Selamlar arkadaşlar. Bugün ve önümüzdeki günleri ve gelecek haftayı değerlendiriyoruz. Şimdi sıcaklıklar normaller civarında seyrederken yeni hafta Basra üzerinden gelen sıcak hava dalgası yurdun iç bölgelerine doğru hareket ediyor. Batıya doğru da özellikle on dört Ağustos'ta İç Anadolu, Güneydoğu çevreleri zaten başta olmak üzere sonra İç Anadolu'nu Ege'nin daha çok doğu kesimlerini etkiliyor. Marmara'nın doğu, Batı Karadeniz'i etkileyen sıcak hava atağı yer yer sıcaklıkları kırk ila kırk beş derece aralığında, hatta Güneydoğu kırk yedi kırk sekize kadar çıkabilme ihtimali bulunuyor. on dört Ağustos'tan itibaren. Sonra on beşinde sıcaklıklar yine iç bölgelerde, öğle saatlerine geldik. İç Anadolu'da Konya, Ankara çevreleri otuz üç otuz beş derece, kırk iki kırk üç derece aralığında sıcaklıklar beklentisi var. E, son veriler bu şekilde. Konya, Antalya'nın iç kesimleri biraz da o sıcak havadan etkileniyor. İç Anadolu'nun tamamı etkileniyor. Kayseri, Aksaray, Ankara, Eskişehir çevreleri, Bolu çevreleri dahi sıcak hava atağı geliyor. Yani Batı Karadeniz çevrelerinde de bu sıcak hava atağı on dörtünden sonra on beş, sonra devamı Marmara'yı biraz zayıf etkiliyor. Marmara'da sıcaklıklar yüksek. Yani otuz derecenin üzeri, otuz iki otuz üç dereceyi bulur Marmara'nın kuzey çevrelerinde. Marmara'da kuzeyli hava akımları var. Kuvvetli fırtına. Yarın ve öbür gün bu kuvvetli hava akımları sıcaklığı çok yüksek olmasını engelliyor. Biraz sıcakları kırıyor Marmara'da ama yine de sıcak diyebiliriz. on altısında sıcaklar devam ediyor. Yine İç Anadolu'nun tamamı, Doğu ve Güneydoğu çevreleri. Sonra on yedisine bakalım. on yedisinde yine İç Anadolu, Güneydoğu, Doğu Anadolu çevreleri sıcak. Ege'nin iç kesimleri de sıcak, yer yer kırk ila kırk sekiz derece aralığında sıcaklıklar. Genelde kırk ila kırk beş derece İç Anadolu çevresi, Güneydoğu kırk ila kırk altı derece arasında seyrediyor. Daha sınır çevreleri daha sıcak, kırk sekiz elli arası. Sonra ayın on sekizinde sıcaklıklar yine devam ediyor. on sekiz Ağustos'ta devam ediyor. on dokuz Ağustos'a bakıyoruz. Sıcaklıklar Biraz daha güneye doğru. İç Anadolu'nun güneyi, Akdeniz'in iç kesimlerinde sıcaklıklar yine kırk derecenin üzerinde seyrediyor. Kuzey çevreleri sıcaklıklar iyice kırılmaya başlamış. Yer yer otuz dereceye doğru. yirmi dokuz otuz derece. Karadeniz kıyılarıyla Marmara'nın kuzey çevreleri on dokuzundan sonra kırılmaya başlıyor sıcaklar. Daha sonra ayın yirmi iki yirmi üçünde bir serin hava hava sıcaklıkları düşürebilir. Ama çok belirgin bir düşüş yok. Yaz yine normallere devam ediyor. Yine normallerinde. Örneğin Marmara yirmi üçünden sonra en, en az bu kadar oluyor. Yani yaz daha bitmemiş. E, Basra son kozlarını kullanıyor. Gerçi Basra Eylül'de atak yapmaya devam ediyor. Bu kadar kuvvetli olmayabilir. Bu kadar kuvvetli olmasını tahmin etmiyor. Ama yine de Basra etkisiyle sıcaklıklar Eylül'de ülkemizde etkili olur. Özellikle İç Anadolu güney çevrelerini çok etkiliyor bu sistem. Burada rekor sıcaklıklar görülme ihtimali yüksek. Özellikle İç Anadolu Güneydoğu çevreleri başta olmak üzere. Diğer bölgelerdeki sıcaklıklar çok ekstrem seviye değil ama yine de otuz derecelerin üzerine geliyor. Hem Karadeniz'in batısı hem Marmara'nın daha iç kesimleri, Akdeniz'in de iç kesimleri. Yağış durumuna bakalım. Yağışlar nasıl? Bugün yağışlar Karadeniz çevrelerinde, Batı Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de yer yer yağışlar var. Çok şiddetli değil ama yine de yaz sağanakları diyebiliriz Doğu Karadeniz'de. Onun haricinde yağışlar var mı? Batı'da bir ayın on üçünde Pazar günü bir hafif bir yağış geçişleri olabilir. Onun haricinde yine Basra etkisiyle sıcak ve kurak günler devam ediyor. En az bir hafta on gün sadece bir Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusunda bir yağış ihtimali var. O da yine on sekiz on dokuz gibi. Onun haricinde yağış gözükmüyor. Genelde sıcak günler devam etmesi bekleniyor. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.